<laughs> Ayak tırnak batmasına soğan iyi gelir mi? <laughs> Bu şöyle bir soru. <clears throat> İşte alternatif tıp dediğimiz bir sistem. Hani eski e, babaannelerimizin, teyzelerimizin yaptığı ilaçlardan herhalde bunlar böyle bir soru. Ama soğan maalesef iyi gelmez. Hani domates de iyi gelmez. Herhangi bir meyvenin tırnağa bir etkisi yok. Çünkü tırnak e, dönme sebebiyle battığı için o soğan o tırnağı geri döndüremez. Hani yumuşatma açısından e, soruluyorsa, acı olarak soruluyorsa yani çok bilemeyeceğim. Onun için yumuşatma kremi kullanmak daha mantıklı soğandan ziyade. Tırnak döndüğü için tırnağın kaldırılması lazım. O yüzden soğan bir işe yaramaz maalesef.